Hayırlı akşamlar. Bugün mübarek Perşembe günü ölülerimizin canı için biraz helva yapalım dedik. Bir su bardağı sıvı yağımızı tenceremize alıyoruz. Tenceremizi sobamızın üstüne koyduk. Odun ateşinde un helvası yapacağız. 2 paket margarinimizi de tenceremize alıyoruz. Yağımızın erimesini bekliyoruz. 2 pakette margarinimizi koyduk tenceremize, erimesini bekliyoruz. Odun ateşinde yapalım dedim bugün sobada. Bu arada yağmur yağacak sanki. Hava gök gürülüyor. Eridi. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz helvamıza. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 paket margarin koyduk. Güzelce erittik. Erittikten sonra da unumuzu koyduk. Unumuz kurabiyelik un gibi oldu. Biraz katı ama sonra sonra kendini bırakacak karıştırdıkça. Ocağımızın altına biraz odun atıyoruz. Helvamızı karıştırmaya devam ediyoruz. Bu arada yağmur yağıyor, bereket yağıyor. Bereketin altında helva yapıyoruz. Helvamız yavaş yavaş kendini bıraktı. Güzel bir şekilde yumuşamaya başladı. Kolayladı işimiz. Sobanın ateşi de bu arada bizi yaktı. Çok sıcak. Helvamızın şerbetini yapmaya başladık. 3 su bardağı süt koyduk. Standart su bardağı ile beraber. 2 su bardağı da su ilave ediyoruz. 3 su bardağı da şeker koyuyoruz. Çok tatlı seven daha fazla koyabilir ama ben de hatta 3,5 su bardağı koydum. Bunu erinceye kadar karıştırıyoruz. Helvamızın indirme anında helvamızın içine ilave edeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Şimdi de helvamız yavaş yavaş son aşamasına geliyor. Bayağı bir kendini bıraktı. Çok güzel görünüyor. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. Şimdi şerbetimizi veriyoruz. Dök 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 dök.
Helvamız güzel bir şekilde toparlandı şimdi. Bitti artık. Yavaş yavaş servis tabaklarına alırız. Helvamız bitti. Şimdi servis tabaklarımızı alıyoruz. Helvamızı bitirdik. Yiyenlere afiyet olsun. Helvamızı bitirdik. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.